Merhaba arkadaşlar, ben Taylan. Sizlerle beraber Fortnite Battle Royale tekli maçımızda kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bu videoya yani uzun zamandır, yani dediğim toplam 1-2 haftadır videoyu kanala video gelmiyor. Ben de video çekeyim dedim ve şöyle bir şey olacak. 25 Temmuz'da 25 Temmuz 26 Temmuz arası tatile gideceğim için de kanaldan biraz uzak duracağım. Yani video çekmeyeceğim, tatil yapacağım için 25-26 Temmuz arası. Ama büyük ihtimal şey olur. Ben telefonla video çekmeye çalışacağım. İşte mobil oyunlar çekeceğim, PUBG falan. Yine de sizlere tatil yapsam bile sizleri yalnız bırakmayacağım. Mobil oyunlar çekeceğim. O yüzden biraz kanala video depoluyorum. Bir dakika. Bir dakika abi. Ben açalım da. Hafif bizi kurtarmaz veya mermisi 48 pompalı çıksa güzel olur. Dur hemen kıralım. Tekli maçımıza kaldılar devam. Abi şansa bak ya. Vallahi şans. Adamı el bombasıyla öldüreceğiz herhalde. Buradan çıkar diye düşünüyorum. Evet. Bay bir ballıyız bugün. Dur hemen kapıyı da kapatayım, ses gelmesin. Bekleyin. Evet, kapıyı da kapattım. Bayağı bir ballıyız abi. Sıkıntı yok. Yani abi bir pompalı çıkmadı ya. İki tane sandık açtım şey. Yani şey çıkmadı, konuşamadım. Arkadaşlar ben şimdi kanala kaç 23 Haziran'a kadar, 23 Temmuz'a kadar video atacağım ve tatil gitmeden önce 2 gün, bir gün yok, bir gün olmaz. 2 gün önceden video atacağım, diyeceğim işte tatil matil, yani size bilgilendireceğim ama şöyle olacak. Oraya gittiğim zaman orada vlog yaparım. Bisiklet sürme vlogu. Sonra da şey yaparım. Ne yaparım? Mobil oyunlar çekerim, car parking falan dediğim gibi. Ve hala çıkmıyor ya. Şöyle yani pompalı önemli şey. Adamlar şurada. Dışarıda mı, dışarıdayız, tamam, okey. Evet, sonunda bir pompalı gözüktü bir yerlerde be. Vallahi. Hop.
Dur lan şunu bombayla öldüreyim. Alalım abi. Şunu da alalım. Bu bayağı bir iyi. Tamam ya, sıkıntı yok. Boya bombamızı alalım. Şundan alalım. Evet. Arkadaşlar siz nasılsınız? İyi misiniz? Durumlarınız nasıl? Karantina günleri nasıl geçiyor? İyi mi? Kötü mü? Biraz uzun kasıldım. Vallahi benim karantina günleri idare eder. Dur ya, ben şimdi XP şurada çıkayım. Kanka beni niye yordun ki? Niye yordun? Hadi be. Ben kaç TP yaptık acaba? Bir de ping var arkadaşlar. Pingimi de görüyorsunuz. Ping yazan yer 270, 230, o yüzden geçmiş. Yani de bayağı bir evet. Şu anda düzelme aşamasında. İnşallah bu videoda sıkıntı çıkmaz yüklerken. Çünkü bazı rahatsız olduğum şeyler var. Zaten daha beni rahatsız ederlerse hakkında bir duyuruda bulunacağım. Çünkü yani kanalı video yükleyemez oldum. Sıkıntılar yaşıyorum. Şimdilik bir sıkıntı yok gibi gözüküyor ama dur bir dakika. Şimdilik sıkıntı yok gibi gözüküyor. Ama yine sıkıntı olursa, benim video yayınlamama izin vermezse idari süreçleri başlatma kararı alabilirim. Çünkü rahatsız oluyorum yani benim kanalım. Her neyse. İşte sizlerle bisiklet vlogu yaparız. Mobil oyun çekeriz. Çünkü yazlığa gittiğim zaman oraya bilgisayarı taşıyacak halim yok. Öyle bir risk ya taşıyamam da çünkü baya bir monitörü taşıyamam, şeye taşıyamam. Yani biraz zor olur. Mobil videolar çekeriz, bir de vlog çekerim. Mesela ben hiç bisiklet vlogu çekmedim. Çeksem bile kamera açısı kötü. Hem bisiklet sürüyorsun hem şey yapıyorsun. O da riskli. Ona bir çare bulacağım. Yani abi M4'ten hep M4 çıktı ya. Ya kanka bak, seni alacağım. Bence gitmez sıkmadan. İyi niyetimi benim bozma. Ya da kapışmak yani tam başkası mı olmuş? Yukarı çıkayım mı be ya? Çıkılmaz buradan. Ben nasıl girdim? Nasıl girdim? Çıkayım.
Oo bak bir de ısrarlıyor ha. Sevdim seni. Gel kankam. Seni de alalım hemen. Neredesin acaba? Acaba neredesin sen? Sen aşağıda mısın büyük ihtimalle? Neyse adam illaki gelir yanımıza. Çünkü artık arkadaşlar Bambiler bile ses kasmaya başladı o derece. Kasalım. Arkadaşlar bu arada roleplay serisi düşünüyorum. Car Parking için, GTA için, Fortnite için. Her şey olur. 3 gün Car Parking çekerim, 3 gün ara veririm, 3 gün Fortnite çekerim, 3 gün ara veririm. Bizim Car Parking, Fortnite. Evet. Başka bir oyun daha vardı da unuttum. Evet. Yani şey yaparız. 3 gün Car Parking roleplay çekeriz kanalda. 3 gün çekmeyiz. 3 günde şey yaparız. Fortnite roleplay. Tabii istiyorsunuz. Siz hangi oyun varsa arkadaşlar atıyorum. Roleplay'e katılmak istiyorum Car Parking. Roleplay'e katılmak istiyorum GTA. Roleplay'e katılmak istiyorum Fortnite. Hangisi? Bir Instagram'dan bir adres vereceğim. Oradan iletişim geçin veya oradan iletişim geçin. Instagram hesabınız yoksa bile kurmaya çalışın veya YouTube'dan yoruma yazın. Sizlere destek şey yapmaya sağlayacağım. Bak bak bak. Gidelim şöyle bir yere. Şöyle gidelim etrafa doğru. Aslında video uzun olmasın. 413 ping, 450 ping, 359, 290. Pingin arkadaşlar 55-60 olması lazım. Evet. Yani bir yükseliyor, bir ortaya bulamıyoruz yani. Orta 60-68 olsa. Bak kazma bile zar zor geçiyor ya. Mesela buraya kazacağım ya kazma yolunu kasmak için. Direkt pompalı geçiş sağlıyor. Ping var bile geç geçiş sağlıyor. Bu videoda bayağı çok konuştum. Bayağı hem de. Bana birisi ne yapacağım ya. Kankam sen beni sal, ben seni salayım. Bir odun kasayım be ya. Sen bana dalacağım biliyorum ben seni. Kankam sen mal mısın acaba? Bu mal bir şey atıyor ama tutturamıyor. Vay kendini gösterdim mi? En iyisi ben bu içini bir pusayım. Onlar gelirse işte şuraya bir kalkan tuzağı mı atsam?
Bir tuzak yapsam mı aslında ya? Bak dalayım direkt. Tam yeşil TP'miz var burada. Orada bayağı bulut var güzel ya. Ha bak pompalı varmış orada. Rastgele işaret direkt tuttu. Bunlar büyük ihtimal fight attı da adamın canı az mı yok mu bilmiyorum. Nereye gitti acaba adam? Ya kardeşim ama bak sen bana. Ya var ya. Hoca sağlam. Ya gel sen bir gel gel. Ya kankam sen bir gel, ben de senin yanına geleyim daha. Ben kaçarım ki daha. En sinir olduğum tip. Gel gel. Gel. Şimdi ben bu mala da ölmek istemiyorum açıkçası da canım az. Tayland'da koçum yaparsın. Ya oğlum bak var ya Allah çarpsın. Sana sinir ediyorum bak Allah.
Gel lan gel, ben sana denemeyi çok merak ettim ben şu. Heh. Taylan Baba 1 2 3 adamı sniper'la aldı. Beyler prolar sahne geri döndü. Bebeleri çizden alalım şu anda. Yakamak adamı fena aldı. Lan. Kankam beni izliyorsan buradan sana selamlar olsun buradan. Bu maç efsane oynadım gibi düşünüyorum ama. Allah çarpsın ağzına sıçayım. Ay kör şurada tamam. Vallahi bu maç efsane olacak gibi. Gibime geliyor da. Döndü tamam nice. Bakalım şuradan dans edelim. Oyunu kanalı.com. Şu anda 3 kill'imiz var ya ve efsane kill ya. Vallahi ben bu videoyu durup durup açarım ha. Vallahi sniper alacağım. Ama abi adam biraz noob gibi oynuyor ama benim canım harbi fena götürdü ya. Ben dedim orada sniper alalım diye. Bu vuruşu var ya Taylan YouTuber sayfasında paylaşacağım ha. Vallahi vuruşu Taylan YouTuber sayfamız, oyun sayfamızda paylaşacağım. Hatta kendi Instagram'da da paylaşırım. Abi inşallah bin alırız ya. 9 kişi beni saymıyor, 8 kişi kaldı. Alan çok yavaş geliyormuş. Vallahi F-16 uçağından bile hızlı geliyor şu an. Ya. Neredesin? Uçağı oraya bırakmış. Mermisi. Uçak çok ses yapar bak. Bu oyunun taktiği o yani tamam. 64 kişi kalınca da sona kalınca biraz kötü gibi mi geliyor? Çünkü yani drop gidiyor ara. Çünkü yani ses yapıyorsun. Dur lan dur bak. Bir dakika. Ya abi bir dakika oğlum, bu oyunda bir bug var, onu buldum, dur dur. Abi bunu takip ediyorum. Ya abi bir bekle daha, bir bekle alan. Gel lan gel bak yarış. Geri geri vallahi giderken seni alırım ha. İlerleme atmosfer olduğu için. Evet.
Orada ne var be? Bandajınız var mı orada? Bir var. Şu anda helikopter alıp kaçmak istiyorum ama ses olunca zaten alandayız, tamam. Ben de drop'a gidiyorum. Vuracağım mı alan? Ama şurada birisi varmış. Abi böyle tutturanlar da var mesela. Çimenle saklanan sıkanlar da var. Ben sniper'da inşallah. Aslında şu bölümü biraz kapatsam mı? Bana kapatmalar var ya, yani şimdi şuraya birisi gitse var ya, bir snap diyeceğim. Piu. Çekme kutusu var. Ya hadi ya. Daha açıkçası açan da olmadı. Ben açarım. Var ya şu an bin defa açmıştım ya. Ama bak orası da çok tehlikeli bölge yani. Adamların nereden çıkıp çıkmayacağı vallahi belli olmuyor. Ben en iyisi şurada kalayım. Beni saymayın 6 kişi, adamları saysam bile bak anlamı. 83 can ben alanın bu kadar vuracağını nereden bileyim be? Medkit nasıl çıkmaz oğlum? Dur alan öyle. Alanla dalga geçilmez oğlum. Adam alan. Yani şu an çok tehlikeli sularla. Şu geri geri gitsin. Ya abi oraya babaannemle kurulsa babaannemle alır oradan yani. Allah Allah. Şuların arasına mı saklansak? Yandan neyse duralım. <clears throat> Ay, zıpkın tüfeğini boş ver yani. Bu map'in sonu nerede bitiyor acaba? Allah gel gel. Abi yavaş yavaş yavaş. Çok çok güzel yerde durdun valla adam. Seni tutar yani. Oğlum alanın dışındayım lan.
Tamam. Vallahi efsane bir yerdeyim ve alana bakın. Drop için savaşacaklar. Ben %100 öldüm. Ya ben bu tekli maçları özledim ya. Abi şu anda da kapışsınlar. Pamela izleyen kedi olur. Hay sen. Bak buraya bir rastgele sniper neresi var ya. Tam şuraya tutar. Ben biraz öyle küfür ettim alan yüzünden. Yani alanın ben bu kadar vuracağını nereden bileyim? Gel gel. Abi 75 vuruyor, 4-4 vuruyor. Gözünü seveyim ya. Met git, met git, met git. Kankam. Kankam beni çok uğraştırıyorsun. Lan. Var ya çok zekiyim. Lan! Oğlum var ya. Oğlum nasıl lan? Abi oğlum alandan öldüm lan resmen. Vallahi lootumu gidip alın. Vallahi bak böyle bir bambilik yok yeryüzünde ha. Abi birden 33 12'ye düştü. Bu oyunun bug'larına da sıkıntı yani. 33'ten 12'ye 4'e vuruyor. Neyse video uzadı. Bir dahaki bölümler görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. İnşallah video kapatabilirim.